Yeni videodan hepinize merhaba. Bu videomuz Arasçığımın oda turu videosu olacak. Öncelikle biliyorsunuz ki bu odayı en başından beri düzenli tutmaya gayret gösteriyordum. Ama geçtiğimiz hafta başımıza bir aksilik geldi. Şöyle oldu ki şuradan iki tane vidayı görebilirsiniz. Bunlar taşınmadan kaynaklı sıkıntılardan bir tanesi daha. Biz şimdi tam o gün Arasçım'la yatağa doğru geldik. Ben Aras'la beraber yatağa yatacaktım sabah saat 6.30 civarında falan. Sonra birden yatak içine göçtü ve kırıldı. Anlayamadığımız bir şekilde. Eşimle konuştuk. O da bak dedi ki buranın akıllı vidası varmış ve takmamışlar dedi. Takmadıkları için kırıldı oradan. Kırıldığı anda da birazcık sinir bozukluğu. Arkasından tabii ki nakliyecilere birazcık arkalarından saydırdık. Şöyle ki her taşınmada bir şey oluyor diyorlar. Bazı taşıma şirketlerini bunun dışında tutabilirim. Bilmiyorum çünkü hiç daha önce taşınmadım. İlk defa taşınıyoruz. Şimdi bize taşınma sırasında adam mobilyacıyım ben zaten dedi. Bunların dedi parçalarını dedi hiç merak etmeyin dedi. Aynı yerlerine takarım eskisi gibi dedi. Ama bütün vidaları tek bir poşete topladılar. Ve hangi vida nerenin, nerede, eksik var mı yok mu bakmadılar. O yüzden de her mobilyada bunda mesela bu akıllı vidamız eksik. Dolabın içinde arkadaki böyle şeyler olur. İki sütunu, ne de sütun da değil de arkada ince bir şey oluyor ya, böyle incecik bir sunta gibi bir değişik bir şey oluyor. Onu tutması için bir plastik parça olur. Onları takmamışlar, vidalamamışlar, çivilememişler. Yataklar birazcık saçma olmuş. Gardolapların hepsi sağa sola oynuyor. Aynı şekilde hem bu gardırop hem de bizim buradaki kendi gardırobumuz. Hiç memnun kalmadık. Bir dahaki taşınmada çok dikkatli olacağım. Tabii ki ne kadar da dikkatli de olsanız biz de bunları iyi diye tuttuk sözde ama böyle çıktı, yapacak da bir şey yok. Her neyse kısaca bu sebeple de bu odayı düzenleme ve toparlama gereği duydum. Çünkü içinde biliyorsunuz ki şu çekmecenin altında yorganlar var. Videoda gördünüz zaten. Yorganlar dışarıdaydı. Oyuncakların hepsi çekmecelerden dışarılara çıkmıştı. Kışlık yazlık düzeni tam anlamıyla oluşmamıştı. Bu yüzden de bu odayı tam anlamıyla bu hafta tekrardan elden geçirmiş olduk. Hızlıca bir şöyle girelim kapıdan. Burada Arasçığımın güzel kapı süsü var. Bu kapı süsünü Rümeysa Bütün Design diye bir sayfa var Instagram'da, oraya yaptırmıştım. Buraya etiketlerim, bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Burada Arasçığımın kedisi var. Kapılarda maalesef çizikler. Arasçığım bu kapıları boyadı ama hiç sıkıntı değil. Çıkıyor bunlar sürekli yaptığı için artık alıştım ben. Duvarları boyamasın yeter ki. Gerisi hiç önemli değil de.
Şimdi kediciğimizi çekelim. Kapının arkasını göstereyim. Şemsiye, şapkalar ve çantası var. Günlük olarak ihtiyacımızın olabileceği şeyler. Aras balkona koyduğumuz sandalyeleri görünce anne benim sandalyem nerede? Ben de sandalyemi koyacağım falan dedi. Öyle olunca bu sandalyeyi de artık odasına getirdim. Gün içinde bazen oturuyor, bazen oturmuyor. Bazen alıyor başka yerlere taşıyor. Bu şekilde bunu da bu köşeye koymuş olduk. Yatağı zaten biliyorsunuz. Bu yatağın üstünde normalde örtüsü var ama çok toz oluyor ve Aras onu asla üzerine tutmuyor. O yüzden ben artık kaldırdım. Çekmeceleri göstereyim. Aslında videoda belki görmüşsünüzdür ama burada benim bütün yorganlarım duruyor. Biliyorsunuz ki benim yatağım Japon yataklardan diye geçiyor. Japon yatakta da kenarlarında tahtası oluyor. Yatak tipi biraz daha alçak bir tipte oluyor. Ben bilerek ve isteyerek böyle tercih ettim. Ama aynı modellerin aslında bazalı modelleri de varmış. Sonradan sonradan gördüm. Yapacak bir şey yok. Şu an memnun muyum derseniz değilim. Çünkü taşımacılar sağ olsun onu da bir yerlerini kırdılar. Bir şeyler yapmışlar yani. Ama problem değil. Eninde sonunda bir gün bazaya dönüş yapacağız inşallah. Burada 4 tane yorgan var. 2 çift, 2 tek kişilik olmak üzere 4 tane yorganımız var. Tam bu çekmeceye tam yerleşiyorlar. Arasçığımın fili. Aslında buraya scooter koyuyorum ama tutmuyor scooter orada. O yüzden boşu boşuna da şu an video için koymak istemedim. Üst kısımda biliyorsunuz ki arabası var. Bu arabayı da aküsünde bir arızası var şu anda. O yüzden yeni bir akü alınması gerekiyor. Avizesi de yine aynı şekilde yıldızlı Trendyol'dan almış olduğum bir avize. Buradaki lambalar bu şekilde ve bu şekilde. Perdesi de yine Trendyol'dan almış olduğumuz bir perde. Bundan da çok memnunum. Arka tarafta da bizim kendi karartmamız mevcut zaten. Onu geceleri kapatıyorum. Camları hep açık tutuyorum artık Aras'ın. Bu şekilde perde kapalıyken camı açınca çok soğuk da girmemiş oluyor. İyi oluyor yani. Hemen gardırobun bitişiğinde basket potası var. Bunu halası almıştı Aras'a ama toplarını unutmuşuz. Onları normalde Kütahya'ya götürmüştü. Biz taşındıktan sonra bir çantaya işte arabalarıyla beraber topları falan doldurmuştu. Annemde ya da kayınvalidemde unuttuk. Bilmiyorum nerede olduğunu ama toplar yok. O yüzden yeni top alacağız Aras'cığıma onunla oynaması için. Bu arada bakınız camın kenarından da böyle bir çatlak aldı gitti. Yürüdü yani, bilmiyorum. Ya sıvayla alakalı bir şey ya da bilir misiniz bilmem. Hep derler ya ev yerleşiyor, ev oturuyor diye. Acaba öyle bir şey mi onu da bilmiyorum. Gardırobı bu şekilde burada duruyor. Bu arada bunu çok fazla soran olmuştu. Yani biz aldığımız günden beri, ben videoyu çektiğimden beri sürekli çocuk odası takımı nereden, ne marka falan diye soran olmuştu. Zaman zaman yine soranlar oluyor. Ben linkini, şeyini bırakıyorum.
Eğer yine merak ederseniz aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Burada da şifonyeri var. Biz bunu üçlü takım halinde aldık. Normal şartlarda altta çekmecesi olmayacaktı. İstediğimize göre bir çekmece almayacaktık. Ama şöyle oldu. Bize yanlış ürün gönderdiler. Biz normalde sadece şuradan, yani şöyle kısa bir yatak almıştık ki hem Aras rahatlıkla bebekken inip çıkabilsin diye. Sonrasında yanlış yatak gelince biz de iade etmedik. Dedik tamam böyle kalsın o zaman. Aslında bir yönden de iyi oldu. Evet, ilk zamanlar korktuk bir şey olur Aras'a düşer diye ama sonradan da depolama alanı açısından bu yorganları koyabilmemiz için iyi oldu. İlk zamanlar bunun içinde videolarımı 2 sene öncesine kadar izleyenler varsa çok iyi bilirler. Bunun altı bildiğiniz sıra sıra oyuncak doluydu. Sağ olsun Aras'cığım oyuncak düzenlemesi konusunda bana çok benzemiş ve bazı oyuncaklardan sıkıldığı anda anne artık bunu sevmiyorum, istemiyorum, bunu artık başka çocuklara verelim falan diyor. Ona o şeyi bilince oturtturduk artık. O yüzden çok rahatladım ve artık oyuncaklar sadece bir iki çekmeceye ve birkaç tane rafa sığabilecek durumdalar. Şimdi gelelim şifonyer kısmına. Bu şifonyerin yanına armutu koydum. Armut normalde önceki gün şuraya koymuştum ama orada olmuyor. Hiç orada oturmuyor yani. Burada olduğu zaman en azından geliyor, birazcık oturuyor. İşte etrafa bakınıyor. Telefon falan veriyorum bazen biliyorsunuz oynasın diye. Telefonu oturuyor burada oynuyor falan. O yüzden iyi oldu. Halası böyle saat almıştı biliyorsunuz. Bunu da buraya koydum. Burada yine vinç var. İlk çekmeceden başlıyorum şimdi. Hazır mısınız? İnanılmaz güzel bir düzene sahip Aras'ın dolabı. Çok seviyorum. Evet. Buradaki bu kutulardan almayan var mı? Aranızda kaldı mı almayan? Gerçekten bir çocuğunuz varsa ya da evinizi düzenlemeye uğraşıyorsanız mükemmel, mükemmel kutular yani. Ben her yerde kullanıyorum. Özellikle kendi eşyalarımızı organize etmede, buzluk düzeninde çok kullanmıştım Afyon'dayken ama burada çok buzluk düzenini henüz daha tam anlamıyla sağlayamadığım için bunlar şimdilik duruyorlar. İlerleyen zamanlarda yine ilave kutular alacağım tabii ki. Neler var hızlıca bir bahsedeyim. Şöyle puzzle'ları var. Burada yine ikili puzzle'ları. Burada kartları ve altta böyle fırlatma şeyleri oluyor ya. Ağzından top fırlatıyor bunlar. Burada oyun hamurları. Bir alt kısmında da şöyle mutfak şeyleri, ürünleri var. Burada yine oyun hamurunun böyle şekil parçaları. Altında yine oyunu. Onun devamı da burada.
Burada yine böyle bir vidalama seti, tamir seti. Bu kısımda yine küçük oyun hamurları ve kalemleri. Bunları da bunun içine koydum. Mükemmel oldular. Bakar mısınız düzene? Çok güzel oldu. Burada yine oyun hamuru için parçalar ve bunlar var. Bunun altında da şöyle mermileri ve balonları. Burada yine bu oyuncak. Tableti ve bir tane de yapıştırıcımız var. Bu şekilde. Bu çekmecemizin düzeni böyleydi. Şimdi ikinci çekmeceye gelelim. Burayı da bugün çok güzel düzenledik. Aras'cığım sağ olsun bana çok yardım etti. Hatta az önce gösteriyor, bu çekmeceyi böyle beraber düzenledik. Zeynep'e diyor göstereceğim, burayı anneyle yaptık diyeceğim diyor. Gerçekten Zeynep'le aralarındaki iletişim giderek artmaya başladı. Başlarda çok hırçındı Zeynep'e karşı. Ya kıskanıyordu ya da tam alışamamışlardı birbirlerine. Yaş farkları var, bu yüzden de olabilir. Şimdi yine zaman zaman sürtüşmeler, ara ara böyle bir tartışmalar yaşanıyor, yaşanmıyor değil. Zeynep de Aras'la uğraşmayı seviyor. Aras da zaten biliyorsunuz ki kendisine bir dokunulduğunda o da hemen karşılık veriyor. Ama çok şükür anlaşıyorlar. Biz de zaten güzel anlaştığımız için çocukları da elimizden geldiğince birbirleriyle anlaştırıyoruz diyelim. Şimdi bu kısımda şöyle oldu. Salonda da arabaları vardı Aras'ın. Ama sürekli kutunun içinde dura dura tozlanıyorlar. Ben de Aras'a dedim ki Aras istersen bunları kutulara koyalım. Bütün arabalarını böyle iki kat olmak üzere hepsini yerleştirdik. Burada da böyle işte kumandalı arabaları falan var. Bu çekmece bu şekilde oldu. Eskisi kadar Hot Wheels oynamıyor. Az önce işte kutunun birini getirdi hemen. İçinden 2-3 tane araba seçtik. Beraber oynadık. O ambulans oldu. Ben polis oldum. O hırsız oldu. Öyle oynadık ve en son kutuya yerleştirip yerine koyduk. Şu ters olmuş. Şimdi düzelteyim önce. Ondan sonra bu çekmeceyi de size göstereyim. Evet. Bu çekmecedeki hiçbir şeye kıyamıyor Aras. Hepsini çok seviyor. Ve severek oynuyor. Hepsinin oyun alanı farklı. Bunlar mesela direkt böyle ittirince giden arabalardan. İşte kimisi mesela şunlar geri doğru çekiyorsunuz, kendisi uçarak gidiyor yine. Bunları banyoda yıkamayı çok seviyor şunları. Let Be Child'mış bunlar da. Ben bilmiyordum markasının adını da. Bunlar yine Hot Wheels'ın küçükleri. Bunlar da çok severek oynuyor. Şu şekilde. Yani her arabanın yeri Aras için ayrı. O yüzden bu çekmeceyi de çok severek yerleştirdik yine. Aras'cığım çok mutlu oldu. Anne dedi hepsi çok güzel oldu. Şu arabaları mesela yeni ve bunları da çok seviyor. Yani Aras'cığım işte bu çok seviyor arabaları sonuç olarak.
Bu çekmecelerin düzeni bu şekilde oldu. Şimdi oyuncak düzeninden devam edeceğim. Geçen gün söylemiştim size. Oyuncak çekmecelerinden, şeylerden, kıyafet çekmecelerinden birisi boşa çıkıyor diye. Kışlıkları koyduğum zaman bu üç çekmeceyi ancak alıyordu. Ama ben şimdi yazlıkları kaldırdığım için çok fazla bir çekmece olmadı. O yüzden bu çekmeceye Arasçığımın ricası, isteği üzerine örümcek adamın işte kollukları, küçük örümcek adamları, maskeleri, eldivenleri, gözlüğü, ıvır zıvır eşyaların hepsini buraya koymak istedi Aras ve çok güzel oldu gerçekten. Şunlar da çıkartılacak aslında ama işte üşengeçlikten çıkartamıyorum. Onları da inşallah bir ara çıkartırız. Gelelim buradaki bu büyük dolaba. Dolapta şöyle ki en üst kısımda arka tarafta Hot Wheels'ın canavarı var, görüyorsunuz zaten. Burada da tabloları var. Bunları almıştık Aras'a, bir tanesini yaptı, diğerini daha yapmadık. Boş bu. Bunun içinde küçük topları var havuz için kullandığımız. Bunun içinde şöyle silahları var. Bunun içinde işte bütün etkinlikleri, kağıtları, dergileri onlar var. Hepsini bir yere sığdırdım. Onları da ayıkladık. Önceki videoda belki görmüşsünüzdür, fark etmişsinizdir. Aras'a soruyorum. Bunu istiyor musun? Evet, istemiyorum. Hayır. Öyle hepsini düzenledik. Bu şeyi de bugün düzenledim. O gün işte her şeyi sokuşturmuştum içine. Burada polis malzemeleri var. Burada şunlar var. Bir de şöyle ıvır zıvır hiç yeri olmayan bir sürü oyuncak var. Bunları da buraya koydum. Yine kedinin tasması var. O da orada kenarda gözüksün ki görsün, bulamazsa diye koydum. Bu kısımda arka tarafta şurada çamaşır makinesi. Burada yine çantalı Legosu. Burada yine o tamir seti değil de ne vidalama setinin şeyi. Bu da yine böyle bir Arasçığımın şeyi. Arkada da babasının çocukluktan kalma bir topu ve tableti var. Tablet de şey böyle yazı tableti olanlardan. Buradaki bütün oyuncaklar Arasçığımın mevcut oyuncakları. Aynı zamanda salondaki çekmecede ve dolapların içlerinde de Aras'ın yine oyuncakları var. İşte bütün bu Hot Wheels'ın yolları, tren setleri, Legolama böyle büyük büyük parçalı Legoları falan var ama onları oradan çıkartmak istemiyorum. Çünkü burada zaten düzen yeteri kadar oturdu. O çekmecelerin ve dolapların da bana hiçbir faydası yok. Boşuna boş duracaklar. En azından içinde Arasçığımın oyuncakları olsun. Günlük olarak kendisi oynayabilsin istiyorum.
Gelelim işte asıl bölüme. Aslında benim asıl ilgi alanıma diyeyim. Çünkü ben kıyafet düzenlemeyi, renklerine göre ayrıştırmayı, gruplandırmayı çok seviyorum. Bu benim kendi öz tercihim. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Buna engel de olamıyorum açıkçası. Belki bir psikolojik olarak bir rahatsızlık diyebilirsiniz. Ama ben düzenledikçe sakinleşen, işte düzenledikçe, oraları toparladıkça içinde ferahlama yaşayan bir insanım. Benim psikolojime iyi geliyor diyebilirim. Sizi bilemem tabii ki. Şimdi hızlıca başlayalım. Alt kısımdan başlayacağım. Arka tarafta kalın battaniyeleri, ön tarafta da ince müslinleri var. Burada da bütün tişörtlerimiz var. Demiştim zaten daha önce tişörtlerin bir kısmını şeye koyacağım. Yukarıdaki dolaba diye. Öyle yaptım. Burada yine eşofmanları var. Bunları daha önce gösterdim geçenlerde ama tam hepsini yerleştirmemiştim. O yüzden tam anlamıyla gösterememiştim. Burada çorapları var. Aslında çorabı daha fazla ama şu an yıkananlar var. Bir de bu çorabın mesela eşi aşağıya düştü ve ağlamadım. Arasçıma yeni bir çorap seti alacağım beşli setlerden. Şu anda burada olmayan işte 3-4 tane daha çorabı var. Burada atletleri, burada boxerları. Bakar mısınız ya 10-15 tane boxer var. Ne ara bitiyor bilmiyorum. Burada yine eşofmanları. Burada da bütün işte havuzla alakalı terlik, şort, kolluk, işte bu tabancası ne ararsanız burada. Burada yine gecelikleri, bunları da daha önceden göstermiştim. Şimdi bu kısma geleyim. Bu kısımda da bütün hepsini düzenledim kışlıklarının. Başka hiçbir dolapta kışlık kıyafeti yok Aras'cığımın. Şimdi diyebilirsiniz ki ne kadar çok var. Bunu bu sene aldım. Bakın bir tane bunu aldım. Bir de bunu aldım. İki tane takım aldım Aras'a bu şekilde. Başka hiç takım almadım bu sene gerçekten. Kıyafetler anlayacağınız bu şekilde. Bunun dışındaki tişörtlerin tamamı da zaten burada. Gördüğünüz gibi Aras'cığımın kışlık, sonbaharlık, yazlık böyle tam bir geçiş dönemindeyiz şu an. Buradaki kazakları giydiriyor musun derseniz giydirmiyorum ama şu incelere, gecelere bazen akşamları giydirdiğim oluyor. Şu an hala tişört eşofman modundayız. Henüz daha böyle kazak eşofman moduna geçmedik. Çorap falan çok giymiyor evin içinde. Üst kısma gelelim. Üst kısımda zaten bunu daha önce de söylemiştim. Üst kısma çok şey yapmayacağım. Kıyafet falan koymayacağım diye. Burada bebeklikten kalan bütün oyuncakları, hatıra olarak saklamak istediğim her şey. Ve arka tarafta da bebeklikten kalan kıyafetleri var. Burada da yine sırt çantaları ve bebeği var. Onun altındakiler zaten çok kullanmadığımız, gereksiz olan şeyler. Onları da oraya koydum. Ve anlayacağınız dolap düzenimizi de bu şekilde göstermiş oldum sizler için. Merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Arasçığımın odasını çok seviyorum. Dolaplarını çok seviyorum. Çok kullanışlı. İyi ki tercih etmişim. Bu çoraplar da burada kaldı.
Bunları artık mecbur ayırmak zorundayız. Yeni çorap alırım inşallah önümüzdeki günlerde. Evet, bizim odamız bu şekildeydi. Sizin çocuklarınızın odası nasıl? Merak ettiğiniz şeyler varsa sorabilirsiniz. Nasıl buldunuz Aras'ın odasını? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. O zaman yeni videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.